Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Evet, birazcık daha güzel şeylerden bahsedelim. Biraz Venüs'ten bahsedelim, aşktan bahsedelim, mutluluktan bahsedelim, keyiften bahsedelim, biraz ufak tefek paralardan bahsedelim. Zira Venüs on Nisan günü sevgili arkadaşlar İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Boğa'da seyahat ediyordu bir süredir. Şimdi İkizler Burcu'na geçiş yapıyor ve yedi Mayıs'a kadar da bu burçta seyahatine devam edecek sevgili arkadaşlar. Yani bizim sevgi, aşk, mutluluk, parasal konularla ilgili beklentilerimizi daha fazla ikizlervari bir atmosfer karşılayacak anlamına geliyor bu geçiş sevgili arkadaşlar. Şimdi bu dönem bir kere bol bol yeni insanlarla tanışacağız. Tanıştığımız insanları merak edeceğiz. Daha fazla sosyal olmak isteyeceğiz. Ee, insanlarla bir arada olmak isteyeceğiz. İnsan hikayeleri duymak isteyeceğiz daha fazla. Ve tabii ki o ikizlerin getirmiş olduğu popüler, biraz daha bir dedikodu yapalım. Özel hayat dedikoduları, magazin malzemelerinin ondan sonra gırla artacağı bir dönem başlıyor demek hiç de hata olmaz. Tabii ki İkizler Burcu biliyorsunuz ki değişken bir burç ve Venüs'le de birleşince bu ilişkilere elbette ki yansıyacaktır arkadaşlar. Birini beğenirken belki aklımız bir başkasında kalabilir mesela, belki. Ya da işte bir ilişki içerisinde başlamışsınızdır yeni biriyle ama onunla devam edip etmeme konusunda yeteri kadar e, netliğe kavuşamayabilirsiniz. Çünkü ikizler biliyorsunuz ki çok böyle değişen koşul ve şartlara göre çok hızlı e, fikir ve e, şey değiştirebilir, karar değiştirebilir arkadaşlar. Ama tabii ki mesela burada en güçlü karar mekanizması ne olacak? Venüs ikizler. Venüs ikizler ne arar biliyor musunuz? Zeka arar, akıl arar, nüktedanlık arar, espri arar. Yani Venüs ikizlerde aslında şu olacak bu, bu süreç içerisinde. Zeki olan, kelimeleri güzel kullanan, iyi fikirleri olan, farklı e, ilgi alanları olan insanlar bize daha çekici gelecek. Kelimeleri düzgün kullanan insanlar bize daha çekici gelecek. Daha bilgili insanlar, ilişkide bizi bilgi anlamında bir yerden bir yere taşıyan insanlar bize daha çekici gelecek sevgili arkadaşlar. Ve tabii ki seçimlerimizi birazcık daha buna göre yapacağımızı gösteriyor bu süreç yedi Mayıs'a kadarki süreç içerisinde. Şimdi tabii ki Venüs İkizler Burcu'nda seyahat edecek arkadaşlar. Şimdi İkizler değişken ve hava elementi bir burç. Hava elementi olduğu için Venüs de burada konumlandığı zaman ilişkilerde derinlik sorunu ortaya çıkabilir. Çünkü Venüs Boğa'daydı. Daha böyle sabit, daha stabil, daha derin ilişkileri anlatıyordu. Ama ikizler o kadar derin değil. Bu onun kötü olduğunu göstermiyor. Laf çarpmıyorum burada, söyleyeyim şimdiden. Ama tabii ki ilişkilerde birazcık daha yüzeysellik, daha az sorumluluk almak isteme ya da daha az derin bir yerden yaşama ihtiyacını ya da halini bize bu, bu noktada bize yansıtabilir bu süreç içerisinde.
Diyelim ki biriyle tanıştınız. Sabahlara kadar çıtı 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 yazışalım, sabahlara kadar telefonda konuşalım. Tam Venüs ikizler işidir bu. Yani böyle uykusuz her gece modu açılıyor arkadaşlar. Çenemizin bağı ilişkiler konusunda inanılmaz açılacak bir süreç bizleri bekliyor. Tabii ki Venüs ikizler başka ne, hangi anlamda fayda getirecektir? Satış, pazarlama, reklam, halka ilişkiler, tanıtım gibi konularda da oldukça böyle hızlı gelişimlerin olacağı, bu alanlardan fayda sağlayabileceğimiz bir süreç başlayacak bu dönem. Ee, bizi ne mutlu eder Venüs ikizler süreci içerisinde? Mesela okumak çok mutlu eder, yeni bir şeyler öğrenmek mutlu eder, eğitimlere başlamak mutlu eder, seyahatlere çıkmak mutlu eder, öğrendiğimizi bir başkasına anlatmak daha fazla mutlu eder Venüs ikizler sürecinin içerisinde. Farklı konular, farklı ilgi alanları, farklı temalar, bunların bizi daha fazla mutlu edeceği, daha fazla motive edeceği de bir dönem başlıyor demek hiç de hata olmaz. Venüs biliyorsunuz ki ilişkilerin yanı sıra, mutluluğun yanı sıra güzellik ve estetikle de alakalı. Venüs ikizler döneminde mesela nerelerimizi güzelleştirebiliriz? Böyle parmaklarımızı, ellerimizi, o nail artlar falan böyle güzel güzel. Ay bu arada koca koca tırnakları da nasıl yani nasıl yaşıyorsunuz çok merak ediyorum açıkçası. Ee, özellikle ee, biraz temizlik memizlik konusunda uzun tırnaklar zor olmuyor mu arkadaşlar? Böyle yapanları görüyorum böyle kocaman. Bir de üzerine böyle desenli mesenli falan ama bilemedim. Neyse. Ee, bu dönem işte eller, kol, böyle parmaklar, tırnaklar vesaire, hani bu, bu, bu alanlara daha fazla e, e, ilgi alanımızın açıkçası e, artacağını da bize gösteriyor. İlişkilerde çok yönlülük, işte mesela rutin giden bir ilişkiniz var diyelim. Diyeceksiniz ki ay hadi kalk şuraya gidelim. E, hadi gel şu eğitimi alalım birlikte. Şunlara yazılalım falan. Ve ilişkiye böyle renk, hareket falan da getirebilirsiniz mevcut ilişkiler içerisinde. Venüs ufak tefek paraları da gösterir bize. Mesela satış pazarlama için iyi bir zamandır e, bu süreç, bu Venüs ikizler dönemi. E, tabii ki parayla ilgili konularda da bizim e, fikirlerimiz e, çok hızlı değişebilir. E, kararlarımız yine aynı şekilde e, değişebilir. Para harcama alışkanlıklarımız değişebilir bu dönem içerisinde. Ama bu Venüs ikizler e, döneminde özellikle işte dediğim gibi bir şey satacaksanız iyi paraya satabilirsiniz mesela. E, bu anlamda oldukça böyle e, destekleyici olacaktır demek e, hiç de hata olmaz. E, bu dönem tabii ki e, ilişkiler ve aşk konusunda mesela ikizler oldukça şanslı. E, ondan sonra işte yay burcu, ikizler, yay, ondan sonra e, yükseleni terazi olanlar, e, pardon yükseleni kova olanlar, yay, e, ikizler, kova, ve yükselen burcu bu olanlar için ilişkilerde oldukça şanslı, oldukça bereketli, oldukça keyifli, uzun süreli ilişkiler, flörtlerin daha fazla olacağı bir dönem olacak. Bu burçlar için özellikle daha şanslı geçecektir. İşte tabii ki burada ikizler, Venüs ikizlerde çok büyük bir romantizm beklemeyin arkadaşlar. Hani böyle mum ışıkları, işte böyle acayip böyle şey, e, asortik ortamlar, e, işte böyle bilmem neli yemekler falan, hani böyle hiç öyle şeyler beklemeyin. Ve en iyi romantizm e, çok güzel e, laf ebeliklerinden çıkar. Böyle karşımızdaki insan öyle mesajlar atar ki bize ha falan olabiliriz mesela bu Venüs ikizler e, süreci içerisinde. Bir de en iyi romantizmi bu dönem bence seyahatlerde bir yerlere kaçamak falan yaparken e, yakalayabileceğinizi düşünüyorum. Yeni bilgiler edineceğimiz, e, mesela bir yabancı dil öğrenmek istiyorsunuzdur, işte Venüs ikizler dönemi tam da bunun için biçilmiş kaftandır sevgili arkadaşlar. Neyse, bu Venüs ikizler sürecinin size özel, size nasıl geleceğini eğer ki merak ediyorsanız eğer w w w nokta sorumgeldi nokta com'a girerek istiyorsanız sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu dönem özellikle Venüs ikizler süreci, süreci içerisinde e, mesela arkadaşlarla bir araya gelebilirsiniz. E, ve bir araya gelip hep beraber böyle e, özel eğitimler alabilirsiniz. İşte e, toplu aktivitelere katılabilirsiniz. E, böyle grupça böyle yedi sekiz kişilik gruplarla böyle önemli böyle aktiviteler organize edebilirsiniz. Çok böyle keyifli, sosyalliğin de dibine vurabileceğimiz oldukça güzel bir süreç bizleri bekliyor. İnşallah böyle gönlünüzün prensini, prensesini böyle en düşük çeneli halisi, en düşük çenelisini bulursunuz inşallah. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.